Evet, bugün de Ercek Gölü'nde Flamingo Parkı'ndayım. Biraz sonra göldeki flamingoları da size göstereceğim. Burası park çok güzel yere yapılmış. Her şey yakın. Gördüğünüz gibi bu heykel tabi. Biraz sonra canlıları göstereceğim size. Gördüğünüz gibi güzel parkı var, çocuk parkı var, kahvesi var. Tabii ki hava durumu şartlarıyla şu an kapalı. Hatta bir tane motorlu var gezdirmek için. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda göldeki flamingoları görüyorsunuz. Yüzlerce flamingo var. Burası göçerken, yani bir yerden bir yere giderken burada kaldıkları söyleniyor. Az önce bekçiyle de konuştum. Bakın. Yüzlerce flamenko var. Büyütmeye çalışayım. İnşallah büyütürüm. Daha güzel bir görüntü çıkar meydana. O kadar da becerikli değil. Gördüğünüz gibi evet. Ve sanki desenleri var. Sanki bir şeyler yapıyorlar bakın. Evet. Göl de büyük. Bakın su çekilmiş, bayağı su çekilmiş. Buralara kadar su geliyormuş demek ki. Gölün tamamını, hatta ördekler de var belki görebiliyorsunuz. Gölün tamamını çekmeye çalışayım. Ve az önceki gittiğim parkı da alacağım. Fazla da zaman almak istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Karşıda işte az önce ilk başta çektiğim park. İyi seyirler.